Aracımız G altmış üç. Araç bize kör nokta asistanı çalışmıyor şikayetiyle geldi. Aracımıza şu an test cihazı bağlıyoruz. Servis dışında hiç kimse test cihazı bağlayamaz demişler. Bizde lisans mevcut. Cihazımızı bağlıyoruz. Şöyle aracımızdaki arızalar bunlar. Aracımızın arızalarını giderip müşterisine aracı teslim edeceğiz. Birçok arıza vermiş aracımız. Aracımız G serisi kör nokta asistanı arızasıyla bize geldi. İşlemler sonrasında şu an test sürüşündeyiz aracımızla. Aynalarımızda bulunan kör nokta sistemi şu an faal hale geldi. Görüldüğü üzere sesli ve görsel uyarı aktif. C N S Otomotiv Ankara Ostim. Sizlerin de böyle sorunları varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz.